Teşekkür ediyorum. Bak Erkan abi, bu Karadeniz'de maç bambaşka bir şey değil mi futbol?
Yani yaşam biçimi.
Yani hayat duruyor mu orada? Sen gençliğinde, çocukluğunda diyelim, özür dilerim.
He, öyle de öyle de.
Çok özür dilerim.
<laughs>
Geri alıyorum efendim.
Dede ha lan. <laughs>
Geri sar bu filmi makinist.
Nasıl kıymetli söyle, ben gencim.
Şöyle söyleyeyim, çocukluğunda futbol mu oynadın, top mu oynadın?
Şöyle söyleyeyim, köydeyken hani dere kenarı dediğimiz bir yer vardı. O derenin aktığı yerde etrafı kızıl ağaçlıklarla çevrilmiş bir alan vardı. Köyün delikanlılarından fırsat bulduğumuz sürece köyün kızları toplanıp biz de orada futbol maçı yapıyorduk.
Allah Allah.
Ya hala diyorum ki ünlülerden bir takım kurun, ben de oynayacağım, ben de oynayacağım. Hani bu şey var ya.
Siz 11 kişi oluyordunuz yani, 11-11.
Tabii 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 ama kıran kırana, kural yok, yasak yok.
Ya bu kız futbolu var değil mi?
<laughs> Hakemi yok. Yani bildiğimiz futbol oynamaya çalışıyorduk ama bizim köyde de hakikaten Trabzonspor'u çok seviyorlar.
Hayır yani ligi de var, hakemlerimiz de var, bayan hakemlerimiz de var.
Tabii tabii olsun.
Onlar için bir alkış istiyorum sizlerden.
Gelsin ya.
Daha fazla olsun, daha çok olsun.
Hani şey vardır ya, Survivor gibi bu tarz şeyler.
Aynen.
Ünlülerden de sadece ünlü olması gerekmiyor. Böyle gruplar kurulsun, takımlar kurulsun, bayanlardan oluşsun.
Ama bu arada
Biz de maç yapalım ya.
sevgili Hülya dün teşekkür ediyorum. Bak Erkan abi, bu Karadeniz'de maç bambaşka bir şey değil mi futbol?
Yani yaşam biçimi.
Yani hayat duruyor mu orada? Sen gençliğinde, çocukluğunda diyelim, özür dilerim.
He, öyle de öyle de.
Çok özür dilerim.
<laughs>
Geri alıyorum efendim.
Dede ha lan. <laughs>
Geri sar bu filmi makinist.
Nasıl kıymetli söyle, ben gencim.
Şöyle söyleyeyim, çocukluğunda futbol mu oynadın, top mu oynadın?